ISK-SODEX Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşiyor. Bugün fuarın 3. günü ve son yılların, hatta son belki de 10 yılın en harika fuarını gerçekleştirdik. Gerçekten firmalarımızdan müthiş geri dönüşler aldık. Hem sektörel derneklerimizden, uluslararası katılımcılardan, bizim yerli firmalarımızdan müthiş dönüşler aldık.
Fuarla ilgili şunları söylemek isterim. Aslında biz ilk defa bu fuara katılıyoruz. Bu fuara katılmamızdaki en temel amaç Geberit'in genellikle banyo ürünleriyle bilinir olması ama boru ürünlerinin pek bilinmiyor olması. Bu fuardaki amacımız bu boru ürünlerimizi de anlatmaktı. Bugün üçüncü gün şu anda ve gerçekten çok yoğun bir katılım var. Hem fuara çok yoğun bir katılım var hem de bizim standımıza çok yoğun bir ilgi var. Açıkçası çok mutluyuz. Söylemek istediğim, bizim bu bilinmeyen Geberit ürünlerini sektör profesyonelleriyle paylaştık.
Fuar gayet güzel katılımla devam ediyor. Şu anda oldukça güzel görüşmelerimiz oldu, iş bağlantılarımız oldu. Hem müşterilerimize hem tedarikçilerimize görüşme şansımız oldu. Dolayısıyla gayet iyi geçiyor şu anda.
Fuar gayet verimli, güzel, kalabalık. Beklediğimizden daha fazla bir ilgi var. Front olarak 2 yıl önce katılmıştık. Bu sene de katıldık. Gayet memnunuz.
This exhibition is good. We here we can meet with our customer here. Most of our customers, we have a booth here. So this is a good place for us to meet with our customer and discuss our corporations here, and also a good place for us to meet new friends here. This is our first time to here, so it's a good fire for us.
Şu anki dolaştığım standlarla çok iyi iletişimler kurduk. Önceki geldiğim fuarlardan daha iyi görüyorum şimdi şu an. Katılımcı sayısı fazla. Hitap ettikleri ürünlerde ürün yelpazesi bayağı genişlemiş.
I am Engineer Wael Koura from Egypt. We are a construction company working in the Egyptian field. We are so interested in the new innovation appeared in this expo. A lot of Turkish companies are exporting to us, and a lot of Turkish companies are now showing the new technology and the new innovation, which we are so interested to transfer this technology to the Egyptian market.
Çok güzel bir fuar idi. 2 gündür buradayız. Her fabrikalardan hepsi vardılar burada, gelmiştiler.